Selamun aleyküm kıymetli kardeşlerim. Burası Adana'nın Ceyhan ilçesi. Ceyhan Çarşısı'nda tanınan bir isimle beraberiz. Kendisi Ceyhan esnaflarının en eskilerinden diyebiliriz.
Yıldırım Giyim.
Kendisini şöyle bir kısaca tanıyalım. Sizi tanıyabilir miyiz efendim?
Adım Mehmet Yıldırım. Ceyhan'ın eski esnaflarındanım. bin dokuz yüz altmış beşten bu yana esnaflık yapmaktayım. Yıldırım Manifatura olarak halen devam etmekteyim.
İsterseniz şöyle ben dükkanınızı da şuradan bir yakınlaştırayım.
Şu anda Yıldırım Giyim olmuştur.
Evet, Yıldırım Giyim. Evet Mehmet Bey.
Eskiden Ceyhan'da,
Kısaca şöyle bir özgeçmişinizi öğrenebilir miyiz ee, Sayın Mehmet Yıldırım?
Adana'nın Ceyhan kazasının Lesiye köyünde bin dokuz yüz elli iki yılında doğdum. Ve dokuz yüz elli iki yılında Ceyhan'a babam bizleri alıp getiriyor. elli iki yılından bu yana Ceyhan'da yaşamaktayız. Babam öldükten sonra bir dönem on on beş sene çiftçilik yaptım. Tabii iş yerimiz yine devam ediyordu. Kardeşlerim vardı. Kardeşlerimle beraber devam ettik. Ve daha sonra çocuklar evlendikten sonra birer birer ayrıldık. Efendim, daha sonra ben yine babamın eski yerinde işime devam etmekteyim. Eskiden Ceyhan'daki iş Türkiye'nin belki birçok yerinde bu kadar güzel değildi.
Evet.
Mükemmel bir işimiz vardı. Fakat şu anda eski işlerin yirmide birini yapamıyoruz.
Mehmet Bey amcacığım, yani Ceyhan nasıl bir ilçe? Yani Ceyhan'da doğdunuz, büyüdünüz.
Ceyhan gençliğimde Türkiye'nin en ileri gelen ilçelerinden biriydi. En büyük ilçelerinden biriydi.
Evet.
Beyaz altın diyarıydı Ceyhan. Ceyhan çok yerden vergi ödemelerinde birinci geliyordu.
Evet.
Efendim, Ceyhan'ımızda çırçır fabrikaları, birçok fabrikalar vardı.
Aleykümselam rahmetullah.
Ama maalesef şu anda o fabrikaların hemen hemen, hemen hemen hepsi kapandı. Hemen hemen. Yeni açılanlar hariç.
Evet.
Efendim. Ve çarşı çok kalabalıktı. Haşer maşerdi. otuz altı bin iken Ceyhan nüfusu, kırk bin iken. Ama şimdi yüz bini geçti. Ceyhan çarşısına baktığın zaman on kişiyi bir arada göremezsin. Arabadan başka bir şey yok.
Köyler Ceyhan'daydı. Aşağıda bir Sipilli halimiz vardı. Yine eski belediyenin altında kasaplar halimiz vardı. Köylü vatandaşlar buraya geliyordu. Köylü vatandaşların traktörleri, minibüsleri, araçları çarşı içerisine girebiliyordu.
Evet.
Çarşı içerisinde birçok garajlar vardı. Bunların hepsi kapatıldı.
Evet.
Efendim, yani e, şehir dışına çıktı imar mimar falan.
Evet.
Şehir içerisinde mesela burası Konakoğlu Mahallesi olaraktan eski könhe olarak kaldı. Ev kalmadı. Bütün evler
Mehmet Bey, peki bu yani Ceyhan'ın gelişmemesinin altında yatan sebepler nedir sizce? Yani siz buranın yerlisi olarak yani çarşıda epey zamandır burada e, esnafsınız. Ceyhan neden yani bu kadar geri kaldı?
Ceyhan sahipsiz. Sahibimiz hiçbir zaman olmadı. Düzenli bir sahibimiz olmadı. Gelen milletvekillerimiz Ceyhan'a düzenli bir şekilde bakmadı. Bakmadılar. Hep kendilerini düşündüler. Sadece milletvekili olalım yeter.
Evet.
Ceyhan'la ilgilenmediler. Ceyhan'a, çarşısına imar verilmiyor. Konakoğlu, Kalpaklı'ya, efendim ne bileyim e, Köprübaşı taraflarına e, yine birçok yerlere imar verilmemektedir.
Evet.
Ondan dolayı Ceyhan'ımız geri kaldı. Ceyhan'ın eski insanları Ceyhan'ı terk etti. Ceyhan'ın kültürlü insanları, efendim değerli iş adamları Ceyhan'ı terk etti.
Mehmet Bey, sizinle alakalı bir dönem meclis üyeliği yaptığınız, bir dönem, e, üç dönem daha doğrusu mahalle muhtarlığı yaptığınıza dair bir takım e, bilgiler edindik.
Evet. Evet. Ha.
Bunlarla alakalı ne söylemek istersiniz? Yani o süreçte e, Ceyhan'ımız için neler yaptınız? Mahalleniz için neler yaptınız?
Ben on beş yıl muhtarlık yaptım. Ve bir fiil on beş sene mahallem için çalıştım.
Evet.
Mahalleme ne gerekiyorsa benim zamanımda çok şeyler yapıldı. Mahallemde cami yoktu. Başta cami yaptırdık. Efendim, mahallemizde e, mesela su aboneli çok yere verilmiyordu müstakil evlere. Onların verilmesine sebep oldu.
Elektrik direkleri yoktu. Yine üç katlı olan şu andaki mahallemizin içerisindeki yerlerde su basmanından sonra imar verilmiyordu. Onları yaptırdık. Mahallemle ilgili ne gerekiyorsa, ne gerekiyorsa yaptım. Ama şimdiki muhtarlar oturuyorlar, gezmiyorlar. Ben eşimle beraber gece gündüz mahallemde yirmi dört saat çalıştım. Efendim, meclis üyeliğime gelince, meclis üyeliğim hani öyle ahım şahım bir meclis üyeliği olmadı. Mahallemizde yani gereken işte bir parkımız vardı, onu söyledik, yaptırdık sağ olsunlar.
Evet. Evet.
Ama meclis üyeliğinde ahım şahım herhangi bir şey yapamadık yani.
Mehmet Bey, yani şu anda videomuzun sonuna doğru geliyoruz. Son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı? Bir iki cümleyle inşallah bunu tamamlarsanız bahtiyar oluruz.
Ceyhan'ın belli başlı milletvekilleri, Ceyhan ve Adana'nın milletvekilleri biraz Ceyhan'la ilgilenirlerse ve imar durumunu artık kentsel dönüşümü nasılsa e, şu görmüş olduğunuz Konakoğlu Mahallesi, Çarşı, Atatürk Caddesi'ne imar verirlerse memnun olacağım. Veya kentsel dönüşüm yapılırsa çok çok memnun olacağız. Söyleyeceklerim bundan ibaret.
Mehmet Bey, değerli zamanınızı bize ayırdığınız için çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten ben de bir Ceyhanlı olarak sizin söylediklerinize katılıyorum. İnşallah Ceyhan'ımız daha güzel günlere ulaşır. Daha güzel hizmetlerle tanışır. Gerçekten bu Ceyhan için büyük bir kayıp. Ümit ediyoruz ki inşallah bundan sonra gelecek olan belediye hizmetleri olsun, diğer Ceyhan gönüllüleri olsun. İnşallah Ceyhan'ımıza sahip çıkarlar. Sizlere çok teşekkür ediyorum. Rabbimiz Azze ve Celle inşallah kalan ömrünüzü geçen ömrünüzden hayırlı bereketli eylesin.
Ben teşekkür ederim.
Hepinize teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.